Merhaba arkadaşlar. Bugün de Gümüş kızımıza kıyafet ve bol bol oyuncak almaya geldik. Kızım, sana ciciler mi alacağız? Büyüdün mü sen? Hadi gidelim. Ablası taşıyor bakalım. Bu dükkanda çok güzel şeyler var arkadaşlar. Gümüş için şimdi alışverişe geldik.
Gene var da şu şekilde sesi çıkarıyor. Onun sesi daha fazlaydı.
Şimdi ablasıyla bakıyorlar bir şeyler. Pis, pis, pis. Kızım, beğendin mi? Alalım mı sana onu? Çok beğendi yalnız ha. İlk defa bir şeyin içerisinde böyle bir yerde oturduğunu gördüm. Hadi gel. <laughs> Gel hadi. Akıllım benim, gel. Gel gel, orası sana göre değil. Bak şu da çok güzelmiş. Aynen. Ben burayı çok seviyorum. Çok güzel ürünleri var. Almak isteyenlere de tavsiye ediyorum. Kedi eşyaları, köpek eşyaları bütün hayvanlara göre var. Şimdi burada Gümüş'e güzel bir malzeme seçeceğiz. Oyuncakta, kıyafette. Gümüş'ün ihtiyaçlarını tamamlayacağız büyüdüğü için. Gerçekten çok güzel şeyler var. Şimdi Gümüş'e şu tasmayı alabiliriz. Şunu çok uyum sağlayacağını düşünüyorum. Başka ihtiyacımız olan. Kızım şunlar nasıl? Bir bak bakalım. Ne? Bak bakayım nasıl? Onu mu istiyorsun? Tamam, bunu alalım. Şu nasıl annem? Şuna bir bak. Onu da alalım. Tamam, bunu da alıyoruz o zaman. Gümüş hanımefendi bunu beğendi. Mutlu musun? Aldım. Hadi bakalım başka ne alıyoruz bakalım. Burası ona göre değil. Mamalarımız var. Mama alacağım ben birazdan. Seçim yapacağım. Şu aldıklarımızı böyle bir kasaya bırakalım. Bir tane gözlük alalım. Gümüş hanımefendiciğime, süslücüğümüze. Bu nasıl kızım? Alalım mı? Bir bak bakayım. Tamam. Hadi bunu da aldık o zaman. Tamam. Başka ne var? Ablasıyla seçim yapıyoruz. Aa, kıyafet. Hadi bakalım. Tut Rabşabız. Kızım hangisini alalım? Bir bak bakalım. Evet, bence de çok güzeller. Böyle güzel kıyafetlerimiz var. Gümüşcüğüm. Aşkım hangisini alalım? Bak şu çok güzelmiş. Şunu alalım mı? Ne dersin? Bence sana çok yakışacağını düşünüyorum. Ne dersin? Şunu çok beğendim. Kızım bunu alalım mı sana?
Şunu mu beğendin? Bak bakayım şöyle bir. Hı? Ablası şimdi kucağında gösteriyor. Hangisini alalım? Bak bakayım ha. Bak gözü onda kaldı. Tamam, bir tane onu deneyelim. <laughs> Oy tamam kızım. Tamam aşkım, bunu alalım. Ondan sonra bir tane daha seç. Gümüşcüm seç hayatım. Ha, aşağıda da var. Gözü orada. Tamam bak bundan aldım bir tane. Başka var mı kızım beğendiğin? Kızım şu nasılmış? Bu nasıl bebeğim? Cık, bunu beğenmedik. Bak bakayım şöyle beğendiğin bir şey var mı? Şöyle bir bak bakayım böyle. Bir bak kızım. Hı? Bir bak annem, beğendiğim bir şey var mı? Şu çok tatlıymış Gümüş ya. <laughs> Bak bakayım. Şu nasıl? Hayır, elimizde ittiriyoruz. Beğenmedik. Tamam. Ondan sonra Gümüş artık acele ediyor hemen al diye. Şöyle yapıyoruz. Burada ödül mamalarımız var. Kızım şundan alalım mı? Gümüşcüğüm. Bak bundan alalım bir tane. Bunu mu istiyorsun? Bence şu güzelmiş. Seç bakalım hadi kendin. Onu mu alalım kızım? Tamam hadi bir tane de ondan alalım. Tamam aferin sana akıllı bıdım. Dur bakalım ablası al kız, tamam evde vereceğim. Maması olarak bunu seçti. Bunu aldık. Ondan sonra kum alacağız. Birazdan. Böyle çok güzel eşyalar var ya arkadaşlar. Ben burayı çok seviyorum. Dediğim gibi bütün ürünler mevcut. Şimdi Gümüş'e farklı farklı şeyler alacağız. Bakalım. Böyle evlerimiz var. Güzel bir şekilde. Ondan sonracığıma Gümüş zaten onu çok beğendi. Şimdi kızıma kıyafet denetiyoruz. Bakalım olacak mı? Bak bakalım yakışacak mı sana? Ama sinirlenme. Der mi? Şşt.
Gümüş.
Tam oldu. Çok güzel oldu ya.
Kızım.
Şu ayağını da giydirelim.
Aa. Minnoşum.
Şu tarafa doğru bir döndürürseniz.
Bir bak bakayım nasıl oldu. Şimdi kıyafet denetiyoruz. Bakalım nasıl olacak.
Dur tamam dur.
Sinirlenme. Bak burası veteriner değil tatlım. Veteriner zannetme burayı. Bırak bir. Şöyle bir de tasma beğendik. Kıyafetini giydirdik. Şöyle bir tasma alıyoruz yanına. Uyum sağlayacağını düşünüyorum. Beğendin mi kızım? Tamam. Hadi bunu da alalım. Koş bir bak bakayım. Bir koş bakalım, alalım mı sana o oyuncağı? Bak kendi kendine oynuyormuş.
Minnoşum. Alalım mı kızım? Ne diyorsun onu? Alışverişimizi bitirdik arkadaşlar. Şimdi eve geçiyoruz. Bütün eşyalarımızı Gümüş'te deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Kızıma neler aldık? Böyle bir elbise aldık. Üzerine böyle bir tasma aldım. Eteğiyle uyumlu olsun diye. Hemen ardından böyle bir gözlük aldık. Gönlü olsun diye topumuzu aldık. Böyle bir oyuncak aldık. Ve üzerindeki gömleği aldık. Gümüş. <laughs> Şu an sinek peşinde hanımefendi. Ve birçok mama çeşidi aldık kendisine. Ödül maması, normal mama, bir sürü eşya aldık kızıma. Güle güle kullansın.